Hepinize merhaba tekrardan. Bugün on dokuz Ağustos iki bin on dört e, Salı. E, bu sabahleyin A T M makinesindeyim. Herifin bir tanesi geçmiş, arkasında kimse yok. Herifin bir tanesi, sadece iki kişiyiz yani. A T M makinesindeyim. Geçmiş herif arkama benim, sağ arkama böyle, böyle benim ekranıma bakıyor. Tamam mı? Böyle geçmiş böyle. Böyle bakıyor dangoz dangoz, tamam mı? Arkadaş şimdi benim, ben yani bu özel bir şey. Yani patates soğan sırası beklemiyorsun orada yani. Hani patates soğan alırsın, tamam beklersin hani. Hani sıradaki gelsin, hadi o alsın. Şimdi o gelsin, şimdi o gelsin. Sinema bileti kuyruğu değil bu, özel bir şey yani. Sizin paranız yani. Memleketimizde maalesef böyle bir sorun var. İnsanlar hala A T M makinalarını patates soğan kuyruğu gibi zannediyorlar. Herif geçmiş yanıma benim, böyle bakıyor. Pardon dedim, ne var affedersiniz yani, ne iş dedim yani, ne ayakı yani, ne, ne var yani. Ha pardon dedi bilmem ne, arkama geçti. Bir dakika geçmedi. Herif yine ufak ufak yana kayıyor, tamam mı? Siz dedim buyurun dedim, buyurun ne yapıyorsunuz yapın yani, defolun gidin yani, ben ondan sonra yaparım. Ah, herif neyse gitti orada yaptı, ben sinirimden git, gittim şeye. Yan tarafta bekliyorum böyle falan böyle. Tamam mı? Sinirim bozuldu. Bu sefer herif kalktı, beş dakika makinenin başında duruyor. Allah'ım yarabbim, bu sefer de herifin arkasında insanlar gelmeye başladı. Kafayı yedim. Ya ben senin yapacağın işin ta yani insanımız cahil, insanımız bilmiyor. Sonradan görme bir millet olduğumuz için ee, hala A T M makinelerine alışamadık. bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri var A T M makineleri bu ülkede. Hala alışamadık yani. Lütfen siz de eğer A T M makinesinden para çeken bir insan olursa önünüzde, onun yanında durmayın, onu sinirlendirmeyin. Bugün siz yaparsınız, yarın başkası yapar. Şu A T M makinelerinin lütfen bir buçukla iki metre gerisinde durun. İnsanlar rahat bir şekilde paralarını çeksin. Belki benim orada beş milyon dolar param var. Adam kalkacak beni evime kadar takip edecek. Kafama bir tane koyacak. Ben bayılacağım. Kartımı alıp şifremi girip oradan çatır çutur paramı çekecek benim. Yani bunlar hiç şey yapılmıyor ya. Çok düşüncesiz ya. İnsanlarımız inanılmaz düşüncesiz yani. Garip ya. Hala yani o A T M kültürü bizde oturmadı. Yurt dışında yüz tane ülkede yaşadım. Mutlaka bir buçuk iki metre e, önünde bir bar olur, bir şerit olur. O şeritte bekleyin. Yani kalkıp da o şeridin önüne geçmeyin işte.